Hepinize merhaba. Şimdiden güzel bir hafta geçirmenizi temenni ederim. Galatasaray bir sıfır kazandı Konyaspor maçında ama çok zorlandı gerçekten ve Konyaspor'u tebrik etmek lazım. Yani dokuzuncu haftaya kadar namağlup geldiler Trabzonspor'la birlikte. Bunun ne kadar anlamlı ve hak edilmiş bir sonuç olduğunu da gösterdiler bence. İlhan Palut'la birlikte iyi organize olmuş, ne yaptığını bilen, sahaya iyi yayılan, topu da iyi kullanan bir takımdı ki maçın ikinci yarısında belli bir bölümde e, neredeyse yüzde yetmiş beş oranında topla oynama istatistiğine sahip oldu Konyaspor. Bu yadsınamaz bir gerçeği gösteriyor bize. Konyaspor e, maçın galip tarafı da olabilirdi ama sonuç önemli. Futbol sonuç oyunu olduğu için sonucu alan Galatasaray ve dolayısıyla Galatasaray'la ilgili eleştiriler çok fazla ön plana çıkmıyor ya da eleştirilecek noktalarla ilgili çok fazla gerekçe ortaya koyabilirsiniz. Nitekim ben Fatih Terim'in maçtan sonra yaptığı açıklamayı aslında bu çerçeveden değerlendiriyorum. Elbette ki Muslera on saat, on saatten fazla uluslararası uçuş yaptı. Yani kıtadan kıtaya geçti, aktarmalar oldu, o oldu, bu oldu. Ama ona rağmen maçın en iyilerinden bir tanesiydi. En iyisi olmasa bile en iyi ikincisiydi Galatasaray adına. Milli maçlara giden e, sakatlık sorunuyla, yorgunluk sorunuyla hem mental hem de fiziksel olarak deformasyonla gelen oyuncular vardı. Elbette ki onların da full performans vermesini bekleyemezsiniz. Bu da bir gerekçe olabilir. E, ve Konyaspor gerçeğini göz ardı etmeden söyleyecek olursak onların hakkını yemek istemiyorum. Çünkü iyi oynadılar bence ve ikinci yarıda özellikle becerikli olabilselerdi skoru lehlerine çevirebilecek çok sayıda pozisyon bulmuşlardı. Bunu değerlendirip üç puanla ayrılan taraf olabilirlerdi. Bu içten bile değildi. Onların hakkını yemek istemiyorum ama şu gerçeği söylemek lazım. Galatasaray e, yaptığı transferlerle e, ve tabii Avrupa Şampiyonu unvanına sahip bir kulüp olarak Konyaspor karşısında bu kadar kendi sahasından çıkamadan mahkum oynamamalıydı. Bu hiçbir koşul altında kabul edilebilecek bir şey değil. Özellikle ikinci yarıda Konyaspor adeta ablukaya aldı Galatasaray'ı. Bunu yorgunlukta ya da başka başka nedenlerle açıklayamazsınız. Çok ciddi bir oyun organizasyonu problemi vardı. Galatasaray'ın tam olarak ne oynadığını anlayamadık. Ama hep döne döne vurguluyorum. Futbol sonucu endeksli bir oyun. Kazandığınız zaman haklısınız. Şimdi ligdeki duruma baktığımız zaman Galatasaray üst sıralara tırmandı. on yedi yaptı puanlı, Beşiktaş mağlup oldu ve kafa kafaya geldi Beşiktaş'la birlikte. Bu elbette ki sevindirici bir moral unsuru. Muslera maçın en iyilerinden bir tanesiydi ama Galatasaray adına en iyisi maçın hiç kuşku yok ki Mustafa Muhammed'ti. Şimdi onu e, geriye gelerek oynamayı bilmiyor ya da işte Fatih Hoca bunu istiyor ama o buna uygun bir futbolcu değil diye eleştirenleri de boşa çıkarmış oldu Mustafa. Bugün dikkat edin, hem takım savunmasında vardı hem ileride vardı. E, kovalayan, e, gol konusunda ısrarını sürdüren anlayışıyla üçüncü dakikada Galatasaray'ın gol atmasını sağlayan isimdi ve bunun dışında da pozisyona girdi. Eğer Halil Dervişoğlu, eğer Kerem Aktürkoğlu birazcık daha cömert davranıp Mustafa Muhammed kendini gösterdiği anlarda ona pas vermeyi tercih etselerdi Galatasaray Mustafa Muhammed sayesinde farkı ikiye üçe de taşıyabilirdi. Ama hem Halil hem de Kerem kendileri denediler ve tercihlerini doğru kullanamadılar bence ya da işte son vuruş açısından çok yetenekli olmadıkları için Maalesef Galatasaray'ın ilk yarıda farkı arttırmasını sağlayamadılar. Oysa birazcık daha cömert davranabilirler. Elbette ki her futbolcu gol atmak ve ön plana çıkmak ister. Bunu yadsıyamayız ama öyle anlar vardır ki çok daha uygun pozisyondaki arkadaşınıza vererek aslında ön plana çıkarsınız. Bu gerçeği ıskalıyor biraz Halil ve Kerem ama onların mücadele arzusu açısından eleştirilmeyi hak etmediklerini düşünüyorum. Yalnız son vuruş noktasında tercihlerini doğru yapmaları gerektiğine inanıyorum. O açıdan eleştiriyorum onları ama Mustafa Muhammed'le birlikte Muslera bugün Galatasaray'ı kurtaran isimlerdi. İkinci yarıda Fatih Terim çok sayıda değişiklik yaptı. Bir anda işte Ryan Babel oyuna girdi, Emre Kılınç oyuna girdi, Assunçao Taylan'ın yerine oyuna girdi. Bu değişiklikler Galatasaray'a ne getirdi? Çok bir şey getirmedi. Galatasaray oyunu dengelemek, lehine çevirmek bir yana baskı altında kalan taraf oldu. Elbette ki oyunu savunma yönüyle ya da işte birinci bölgeden top çıkartırken doğru pas trafiğini sağlama açısından problem yaşadığı için ve oyunu savunma yönüyle istediği gibi oynayamadığı için bunlar oldu. Benim yadırgadığım bir şey, savunma önemlidir. Her takım, Futbol Kulüp Barcelona, Real Madrid, bugün dünyanın en formda takımlarından bir tanesi Chelsea de savunmayı iyi yapmak zorunda ama söz konusu olan Galatasaray ve söz konusu olan Aslantepe ise, yani Galatasaray'ın evinde oynadığı maçlarsa iyi savunma yaptık şeklinde bir gerekçe, bir argüman üretemezsiniz. Ben bunun doğru olmadığı kanaatindeyim. Çünkü Galatasaray her ne kadar karşısında şu ana kadar mağlup olmadan gelen bir iyi organize olmuş Konyaspor olsa da savunma yaptık diyerek Konyaspor maçını, iyi savunma yapmak da önemlidir diyerek Konyaspor maçını ya da bu maçta ortaya çıkan kötü futbolu haklılaştıramaz. Üstelik Galatasaray takım savunması açısından da bence aksadı. Çünkü takım savunması önde başlar ve aslında rakibi baskı altına alarak bu savunmayı geliştirirsiniz. Ancak Galatasaray iyi savunma, takım savunmasından ziyade belli oyuncuların bireysel performanslarıyla gollerden, gol yemekten kurtuldu. Onun başında Muslera geliyor. İki tane kritik pozisyon var. Sanırım Serdar da bir tanesinde. Serdar çok sert vurdu. üç metreden vurduğu topa çok iyi reaksiyon göstererek kurtardı. Birincisinde topu çeldi vesaire vesaire. Bunu her kaleci yapamaz. Üstelik yani on beş saat, on altı saat kıtalar arası uçuş yapıp da Brezilya ile oynayıp öncesinde yine zorlu milli maçlar yapıp gelen bir kaleci hiç yapamaz. Muslera o açıdan özel bir kaleci ama onu da bir noktada eleştiriyorum. Çünkü Muslera sırtı kaleye dönük arkadaşlarına pas vermeyi tercih ediyor. Rize Spor maçından önce, daha önce de yaptı bunu. Bu maçta da birkaç kez yaptı ve arkadaşları zor durumda kalıyor. Çünkü zaten Galatasaray bu anlamda tek tek oyunculardan bahsetmek gerekmiyor. Bütün oyuncular açısından sorun yaşıyor. Yani topu alıp doğru kullanmak açısından sorun yaşıyor. Bir de e, rakibin arkadan baskı yapması nedeniyle tedirgin olup sırtı e, dönük ya da yüzü kendi kalesine dönük Galatasaraylı oyuncuları denerseniz, yani topu böyle riskli bölgelere atıp e, oyunu başlatmaya çalışırsanız bunun maliyetleri çok fazla olabilir. İşte Çaykur Rizespor deplasmanında Berkan bu yüzden gol yedi. E, yine sırtı kaleye dönüktü. E, topu ona attı Muslera ve o doğru kullanamadığı için topu panik yaptı. Kaptırdığı top sonrasında penaltı yaptırdı vesaire. Hem kırmızı kart gördü hem penaltıya sebebiyet verdi. Sanırım içeriden bir uyarı geldi ve Muslera uzun toplarla çıkmaya çalıştı. Çünkü zaten rakip baskılamıştı. Konyaspor sahaya hem iyi yayılıyor hem parselliyor sahayı hem de doğru pas trafiğiyle Galatasaray'ı sağdan soldan sıkıştırıyordu. Bu noktalarda uzun pasla işte Mustafa Muhammed oyunda kaldığı sürece ya da sonradan Diagne oyuna girdi. Diagne varsa ya da Babel varsa işte top tutma, top kazanma, hava toplarında etkili oyuncuları hareketlendirmelisiniz. Başka şansınız yok. Çünkü Galatasaray belli. Kayseri'de de aynısı oldu. Yani baskı yediği anda e, pas trafiğini sağlayarak soğukkanlı bir biçimde çıkamıyor. O zaman ne yapacaksınız? İkinci planı devreye sokacaksınız. Uzun toplarla, e, uzun toplara hareketlenen, doğru koşular yapan oyuncuları görmek zorundasınız. Bunu da yapamadı ki Muslera artık herhalde uyarı geldiği için e, kısa pas yapmaktan vazgeçti ve uzun toplar çıkmaya başladı. O dakikalarda biraz Galatasaray rahatladı. Şimdi orasından burasından neresinden bakarsak bakalım üç puan almak çok önemli. Çünkü sonuç aldıkça ilerliyorsunuz. Galatasaray'ın artık ikinci yarıda şampiyonluk umudunu güçlü bir biçimde koruyup iyi bir sezon yapabilmesi adına kopmaması gerekiyordu üst taraftan. Konyaspor bir önceki hafta Çaykur Rizespor deplasmanındaki son saniye golüyle elde edilen galibiyet ve bugünkü Konyaspor galibiyeti eleştiriye açık futbola rağmen Galatasaray'ı bu şampiyonluk yarışının içerisinde tutacak. İkinci yarıda opsiyonlarını realize etme şansı verecek bir ortam yarattı. on yedi puana çıkmak önemli. Kazanılması gereken bir maçtı. O açıdan moral verici, sevindirici bir karşılaşma. Assunçao Taylan'ın yerine oyuna girdi. Temas oyununda kendini geliştirmesi lazım. Fizik olarak yeterli değil. E, Türkiye'de daha çok e, temasa dayanan bir futbol söz konusu ama Assunçao'nun temel altyapısı çok iyi olduğu için, futbol bilgisi çok iyi olduğu için topu mükemmel kullanıyor. İstediği noktaya pas atıyor. Ama Assunçao nasıl bir takımda çok daha verimli olur? E, pas trafiğini iyi sağlayan, belki Barcelona gibi mükemmel pas trafiğine dayalı bir futbol oynayan takımda değil ama en azından vasatın üstünde e, pas ortalamasına sahip bir takımda iş yapabilir. Çünkü e, Assunçao nereye top atacağını, hangi şiddette pas vereceğini çok iyi bilen, ayağına yüzde yüz hakim bir oyuncu. E, takım arkadaşları kendisini ona göstermediği sürece bu özelliğini ön plana çıkartamaz. Ondan beklenen Taylan gibi vücudunu kullanıp birebir mücadeleye girip top kapması e, ya da işte temas oyununda başarılı olarak rakibi yıldırması e, beklenemez. Çünkü böyle bir oyuncu değil, bu tipte bir oyuncu değil. O e, sahaya iyi yayılan, sürekli pas seçeneği üreten takımlarda başarılı olan bir oyuncu. Dolayısıyla onu eleştirirken o kendi futbol gerçeğini de göz ardı etmemek lazım. Bugün girdiği birebir mücadelelerde çok başarılı değildi. Bunun sebebi az önce anlattığım şeyler. E, ama E, nitelikli bir oyuncu. Yani yetenekli bir oyuncu. E, ona uygun bir e, takım yapısı e, olduğu sürece ben Assunçao'nun da başarılı olacağına inanıyorum. E, ve elbette ki bununla birlikte son vuruş açısından problem yaşayan ama e, tebrik edilmesi, takdir edilmesi gereken bir oyun ortaya koydu Konyaspor. Bunu da sağlayan teknik direktörü İlhan Palut. Onu da teknik direktör performansı açısından kutluyorum. Şimdi nokta koyuyorum sözlerime bu video için ama bir başka videoda tekrar buluşacağız. Hoşçakalın.